Aşk hayatımızın tam ortasında, değil mi? Peki madem bu kadar önemli, neden en basit, en temel kuralını sürekli ıskalıyoruz? Şimdi şöyle yapalım. İlişkiler hakkında bildiğinizi sandığınız her şeyi bir kenara bırakın. Çünkü size çok basit ama aslında her şeyi değiştirebilecek bir kuraldan bahsedeceğim.
Şu soruyu bir düşünün. Neden vaktimizi, enerjimizi, hatta kalbimizi bize karşı ne hissettiğinden bile emin olmayan birini ikna etmeye harcıyoruz? Yani bu modern ilişkilerin en yorucu, en anlamsız döngülerinden biri. Ve ne yazık ki birçoğumuz kendimizi bu döngünün içinde buluyoruz.
İşte tam da bu noktada o çok basit ama sürekli unuttuğumuz bir kural var. Aslında bu kural ilişkilerde yaşadığımız o bitmek bilmeyen kafa karışıklıklarını ve hayal kırıklıklarının yani çoğunu bir anda ortadan kaldırabilir.
Kural şu: sadece ama sadece en başından beri bize karşı çok hevesli olan insanlarla bir şeyler düşünmeliyiz. Bakın, buradaki anahtar kelime heves. Ama öyle sonradan olan, ikna ederek ortaya çıkan bir heves değil. Doğal, kendiliğinden gelen, sizin peşinden koşmanıza gerek bırakmayan bir heves bu. Saf, net ve hazır bir ilgi.
Biliyorum, biliyorum bu kulağa çok basit, hatta biraz garip geliyor olabilir. Nasıl yani, bu kadar mı? Evet, bu kadar. Garip gelmesinin bir sebebi var tabii. Kültürümüz bize aşkın bir mücadele olduğunu öğretti. Binlerce yıldır dinlediğimiz bütün o aşk hikayeleri bize bambaşka bir şey anlattı. Şimdi o hikayelerin bize neler öğrettiğine bir bakalım.
Şöyle bir düşünün. Binlerce yıldır bize aşk hikayesi diye anlatılan şeylerin özünde ne var? Karşılıklı, kolayca akan bir bağ mı? Hayır. Genelde hep bir engeli aşma hikayesi var. Bir tarafın diğerini kazanmak için verdiği çetin bir mücadele.
Bu hikaye aslında binlerce yıllık, yani antik destanlara bakın, kahraman zorlu yollardan geçip gönülsüz bir sevgiliyi kazanmaya çalışır. Klasik romanları açın, olay örgüsü hep mesafeli bir karakteri ikna etmek üzerine kuruludur. Günümüzdeki romantik komedilere bakın, onlar da farklı değil. Hep birini etkileme, kazanma çabası. Kısacası 2000 yıldır aşk bize bir ikna süreci olarak anlatılıyor. Ulaşılmaz biri ve ona giden yoldaki engeller. Formül hep aynı.
İşte bu yüzden hikayelerdeki aşkla gerçek hayattaki aşk arasında dev bir fark var. Bir yanda sürekli ikna çabası, engeller, drama, o bitmeyen kovalamaca. Diğer yandaysa sağlıklı bir ilişkinin temeli, yani heves, kolaylık, netlik ve gerçek bir ortaklık. Şunu unutmamak lazım. Gerçek bir partnerlik sonsuz bir ikna çabası üzerine kurulamaz. Bu imkansız.
Peki tamam, kültür bize bunu öğretti ama işin bir de kişisel boyutu var. Biz neden bu kadar kolay kapılıyoruz bu duruma? Cevap genelde çok daha derinlerde, çocukluğumuzda, yani aşkla ilgili ilk derslerimizi aldığımız yerde yatıyor.
Şimdi bir an için durup düşünelim. Aşkın nasıl bir his olduğuna dair ilk fikrimiz nereden geliyor? Tabii ki çocukluğumuzdan. Sevgiyi ilk kimden gördük, nasıl gördük? Belki de ebeveynlerimiz her zaman yanımızda değildi. Belki dikkatleri dağınıktı, mesafeliydiler. Ve bu deneyim, farkında bile olmadan bizim bilinçaltımızdaki o ilk aşk şablonunu yarattı. Peki bu şablon nasıl oluşuyor? Bakın, çok basit. Çocukken hepimiz bir bağ kurma arzusu içindeyizdir. İlgi ve sevgiye açızdır. Ama eğer bu ihtiyacımıza tutarsız bir karşılık alırsak, yani mesafeli, dağınık bir sevgi görürsek, zihnimiz bir sonuca varır. Demek ki aşk, içinde hayal kırıklığı olan, gecikmelerle dolu ve yeterince iyi olmak için sürekli çabalamak gereken bir şey. İşte bu yüzden yetişkin olduğumuzda bize kararsız davranan, bizi üzen insanlar bize bir şekilde tanıdık geliyor ve maalesef o tanıdıklık hissini de çekicilikle karıştırıyoruz.
İşte hem bu kültürel kodlamayı hem de bu psikolojik düğümü çözmek için sağlam bir uyanış gerekiyor. Bu uyanışın adı da heves kuralı.
Peki nedir bu doğal heves? Tanımı çok basit. En başından beri olan, sizin ikna etmenize, peşinden koşmanıza veya bir şeyleri düzeltmenize gerek kalmadan kolayca akan o net, açık ve istekli ilgi. Zorlama yok, oyun yok, ikna çabası yok, sadece var.
Çünkü dürüst olalım, bir insanla iyi bir hayat kurmak zaten kendi başına yeterince karmaşık bir şey. Yani iş var, para var, gündelik stresler var. Bütün bu zorlukların yanına bir de acaba beni gerçekten istiyor mu sorusunu ekleyemeyiz. Daha en başından masada olmaya hazır olmayan, bağlılığından şüphe duyduğunuz biriyle yola çıkmak gibi bir lüksümüz yok.
Peki bu gerçek ilgiyi o kafa karıştırıcı belirsizlikten nasıl ayıracağız? Gelin şimdi işin en pratik kısmına, yani somut işaretlere bakalım.
Aslında farkları görmek çok kolay. Bakın, kararsızlıkta ne olur? Sürekli bir ikna etme ihtiyacı vardır. Size hep bir merak içinde bir sonraki adımı tahmin etmeye çalışırken bırakırlar. Mesajlarına, aramalarına verdikleri cevaplar tutarsızdır. Ve en kötüsü sizin en doğal ihtiyaçlarınızı aşırı bulurlar. Diğer yanda ise heves vardır. Orada kişi en başından isteklidir, sizi asla merakta bırakmaz, bağlılığı su gibi akar ve sizin netliğinizi, açık sözlülüğünüzü bir tehdit olarak değil, bir memnuniyetle karşılar.
Yani bir heves kontrol listesi yapsak maddeler şunlar olurdu. Mesajlara tutarlı cevap verirler. Sadece sizin değil, onların da plan yapmak için harekete geçtiğini görürsünüz. Duygusal olarak nettirler, ne hissettiklerini anlamak için dedektif olmanız gerekmez. İlgi için sizi başkalarıyla rekabete sokmazlar ve en önemlisi onları düzeltmeniz gerekmez. Onlar zaten bütün olarak oradadır.
Artık şu bahaneleri üretmeyi bırakalım. Acaba utangaç mı? Belki zamanla açılır. Hayır, eğer biri size karşı belirsizse bunun tek bir anlamı vardır, yeterince hevesli değildir. Bu kadar basit. Ve artık bu belirsiz, kararsız, savunmacı insanları hayatımızdan bir an önce çıkarma vaktimiz geldi. Çünkü şunu asla unutmayın. Eğer birini size karşı hevesli olması için sürekli ikna etmeniz gerekiyorsa, o şeyin adı aşk değildir. Sadece yorucu bir çabadır. Ve bitirirken sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Hayatınızda kimler şimdiden bu heves kuralına uyuyor? Bu yeni gözlükle etrafınıza baktığınızda ne görüyorsunuz? Belki de aradığınız o gerçek, o zahmetsiz bağlar sandığınızdan çok daha yakınınızdadır.